İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Ezan Vakti Pro uygulamasında dini günler, imsakiye ve kıble özellikleri nasıl kullanılır onu göstereceğim. Öncelikli olarak uygulamayı açıyoruz. Buradan sağ alttaki üç çizgi kısmından imsakiye kısmından bir aylık imsakiyeyi görüntüleyebilirsiniz. Günler sonrasındaki ezan vaktini öğrenebilirsiniz. Dini günler için ise aynı kısımdan alt taraftan dini günler kısmına girip buradan dini günleri öğrenebilirsiniz. Bir sonraki yıllardaki dini günleri de buradan aynı şekilde öğrenebilirsiniz. Kıble için ise alttaki kıble kısmına girip pusula kısmına girip telefonu düz bir zemine indirdiğimiz zaman kıbleyi görüntüleyebiliriz. Telefonu dik bir pozisyona getirdiğimiz zaman ise bu şekilde bu özellikleri kullanabilirsiniz.